Diyarbakır'ın Ergani ilçesinde kayıp olarak aranan 10 yaşındaki Yasemin Yıldırım yangın merdiveninde bıçaklanarak öldürülmüş halde bulundu. Aynı binada oturan küçük kızın 17 yaşındaki kuzeninin ayakkabısındaki kan örneği Yasemin'le eşleşti, zanlı tutuklandı.
10 yaşındaki Yasemin sitenin bahçesinde kayboldu. Cansız bedeni bir binanın yangın merdiveninde bulundu. Ayakkabısında kan lekesi bulunan ve çelişkili ifadeler veren 17 yaşındaki kuzeni tutuklandı. Olay Diyarbakır'ın Ergani ilçesi Kemertaş mahallesinde meydana geldi. Yıldırım ailesi oturdukları sitenin bahçesinde düzenlenen bir nişan etkinliğine katıldı. Ancak 10 yaşındaki kızları Yasemin Yıldırım bir anda ortadan kayboldu. Arama çalışma sonuç vermeyince polise haber verildi. Yaklaşık 5 saatlik çalışma sonucu küçük kızdan acı haber geldi. Cansız bedeni yaşadığı apartmanın yanındaki binada yangın merdiveninde bulundu. Çocuğun sırtına aldığı bıçak darbeleri sonucu hayatını kaybettiği belirlendi. Kesin ölüm nedeni otopsinin ardından belli olacak. Site sakinlerinin tek tek ifadesine başvuruldu. Yasemin'in aynı binada oturan 17 yaşındaki kuzeni MÇ'nin ayakkabısında kan lekesi vardı. Ayrıca çelişkili açıklamalarda bulundu. Laboratuvara gönderilen ayakkabıdaki kan örneği öldürülen kızla eşleşince şüpheli kız gözaltına alındı. 17 yaşındaki kız kasten öldürme suçundan tutuklandı.